Makine buna leke yapmış ama temiz yıkıyor arkada. Özlediğim şeyler. Kedicim Rabiş mamanı oraya döktü. Gidip yer misin? Bana bir yaklama. Lütfen ne olur. Hadi git. Bunların hepsini yiyemeyeceğim için. Şu domatesi o kadar çok özledim ki. Şöyle bir, bir dilim bile yiyemeyeceğim ama üç tane dilim koyayım. <laughs> Bunların da ay kabuklarını soymam gerekiyordu. Bugün ilk kahvaltı. Neyse ikisininkini soydum. Birini zaten yiyemem bence. Bunu da soymam gerekiyor. Kepçesi, kamyonu hiç bitmiyor. Kusura bakmayın o yüzden. İlk kahvaltıyı sizde yapmak isterim. Ama çok fazla yiyemeyeceğimi çok emin bir şekilde biliyorum. O yüzden geri kalanını şöyle koyayım, Rabiş doğrar. Evet, şimdi de bir tane yumurtam var. Onu yapacağım. Rafadan yumurta yemeye şu an hiç müsait değilim. Zaten sevmiyordum. Hiç yiyemem bence. O yüzden o zaman şu telefonu acil böyle tutsana. Kusura bakma. Burada peynirim var. Ben kahvaltı yaptım ama kapatmıyorum şeker.
Çok fazla pişirmem gerek, o yüzden kapatacağım. Hazır.
Ne? Gerek yok, aç değilim.
Bilerek ağlamıyorum. Bilmiyorum niye ağlıyorum.
yirmi bir gün oldu bugün. Püreye geçtik. Yani kahvaltı falan yapabiliyoruz. Ben çok yoruldum. Her şeyden yoruldum. Ama hepsi geçecek biliyorum. Bu zamana kadar içimde hep bir korkuyla yirmi bir gündür. Acaba ölecek miyim, ölecek miyim diye. İnsanlar sürekli işte böyle böyle diye psikolojim ve hiçbir şey yiyip içemiyorsunuz. Midem çok bulanıyordu. Bugün bunlar yemek. Rabbim kimseyi açlıkla sınamasın. Açlığım yok, hiçbir şey hissetmiyorum. Şimdi bundan sonra bir yıl boyunca dikkat etmem gereken şey sıvı katı ayrımı. Saat sekizde falan kalktım. Su içtim, hapımı içtim. dokuz on beş geçe falan yemek yemem gerekiyordu ama şu an saat onu falan geçti galiba. Bir saat sonra sıvı alamayacağım. Tuhaf, gerçekten çok tuhaf. Bol bol çiğnemem lazım. Yumurta midemi bulandırmadı ama Daha fazla gitmiyor. Kimse <laughs> şey yapmasın. Ya zorluğu var tabii ki, hiçbir şey kolay değil. Ben görüyorum yorumlar, işte yazıyorlar işte yemeyeceksen niye diyet yapmadın? Öyle her şey göründüğü kadar kolay değil. Yaşadıklarımı ben biliyorum. Kimseyi yargılamanızı istemiyorum. Kimse kolay şeyler yaşamıyor. O yüzden herkesi kendi haline bırakın. Öyle. Geçecek, hepsi geçecek. Bir yıl sonra baktığımda bugünlere belki de gülerek izleyeceğim. Niye ağladın diyeceğim. Ama bilmiyorum, duygulandım. <laughs> Uzun süre sonra bir şeyler yemek belki de beni duygulandırdı. Çünkü cacık cacık diye böyle yoğurt yoğurt diye sürekli dile getiriyordum. Yasaktı. Bugün hepsini yiyebileceğim artık. Ama bilmiyorum. Ben çok korkuyordum. Yalan değil, aşırı korkuyordum. Ama korkacak hiçbir şey yokmuş, onu gördüm. Sadece ameliyattan sonraki bir aylık bir süreç sizi zorluyor. O da geçiyor. Bugün yirmi bir gün. Ne zaman geçti? Hemen geçti. Allah yardımcımız olsun. Bu ameliyat olan, olmak isteyen herkesin yardımcısı olsun. Kimse kolay kolay bu karara varmıyor. İnsanların baskıları, iğrenç tavırları. Kimse işini yaşama diyeceksiniz ama mecbursunuz yani. Kimse de kusura bakmasın. O kadar zorlamaya mecbursunuz. Öyle, sizleri çok seviyorum. Gidip ağzımı iyice çalkalamam lazım. Çünkü böyle ağzımda kalanlar var. O da midemi bulandırıyor. Kendinize çok iyi bakın. Ben çok bir şey yemedim zaten, gördünüz. Ama açlık zaten yok. Doyduğumu da bilmiyorsun. Umarım bana kızmazsınız. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.